Aşkım çok acıktım ve çok susadım var ya. Yeminle tek başıma bir barajın suyunu bitiririm vallahi. Yemekte ne var hatun?
Kuru fasulye pilav, bir de mercimek çorbası.
Bu kadar mı?
Bu kadar tabii, daha ne olsun?
Bu bir şaka olmalı ya. Kadın ben açım aç. on beş buçuk saat oruç tutuyorum ya. Açlıktan kurudum kaldım. Sen de bana pilav kuru fasulye var diyorsun ya.
Mercimek de var ya.
<laughs> Çok rahatladım ya. Kara şimşek olmasa olmazdı zaten. üç beş nöbetine de kalkayım da ayıp olmasın şimdi ya. Yahu kadın ananın evinde sana başka yemek yapmayı öğretmediler mi? Mesela imam bayıltsan. Ha? Ya da tavuk pişirsen, bir portakallı Pekin ördeği yapsan olmaz mı? Ya onu da geçtim, insan bir tatlı yapar ya. Masaya bir donat, karnımdan önce gözüm doysun ya. Yediğim önümde, yemediğim ardımda kalsın ya karı. Bolca yemek yap ya, tatlı yap tatlı, tamam mı? Tatlı yap ya, Allah Allah. Hayatım bak sana bir şey söyleyeyim mi? Bu su gerçekten ama gerçekten bana yetmez ya. Bak bu su benim mideye inmeden kurur kalır ya. Bak ne yapalım biliyor musun? Sen bizim mutfaktaki hortumu var ya, onu çeşmeye bağla, ara sıra su takviyesi yaparım.
Ne hortumu ya, hortum yok.
Hortum mu yok? Ya tamam ben onu ayarlarım. Sen cacık yaptın mı?
Ne gerek var cacığa falan ya?
Ya Allah'ını seversen cacıksız pilav kuru fasulye olur mu ya? Bunlar ayrılmaz üçlüdür. Bak İbo, Oğuzhan, Eser üç adam gibidir. Bunlar da ayrılmaz ya. Ya karı bak lokantada bile pilav kuru, cacık bonus olarak gelir ya. Artık gerçekten ben bir şey demeyeceğim ya.
Otur oturduğun yerde.
Tamam gitmedim. Karıcığım mutfağa gidebilir miyim şimdi?
Gidebilirsin.
Teşekkür ederim.
Ne dolanıp duruyorsun mutfakta?
Ya kadın bak konuşmayayım konuşmayayım diyorum da Allah affetsin tavuğun da mankenini almışız be. Ya sıfır bedenli tavuk mu olur ya? Ya kadın sen ne yaptın? Miss Tavuk Türkiye'ye mi katıldın? Bu ne böyle ya? Bu ne böyle ya? Ben sana çok acıktım dedim ya. Bak çok acıktım. Başka tavuk söyleyelim mi?
Ne abarttın ya? Bir buçuk kilo tavuk.
Neyse ben burada durmak istemiyorum ya. Ya mankenini almışız abi. Aşkım iftara çok az kaldı. Bak ne yaptın? Ya bebeğim insan bir revanı yapar ağızda dağılır ya. Bir baklava yapar cevizli cevizli gözünü seveyim. Biraz yemek programı izle bak orada ne yapıyorlar ya.
Fazla yemeyeceksin ki. Çok fazla yiyince miden kaldırmıyor senin, farkında mısın?
Kızım benim mideme sıkıntı çıkaracak yemek daha anasının elinden çıkmadı, tamam mı? Bunlar benim dişimin kovuğunu doldurmaz, tamam mı? Anam, anam karnım. Aa, midem çok kötü ağrıyor var ya. Resmen midem benden ayrılıyor ya. Kendi bağımsızlığını ilan edecek az kaldı. Hatunum bağıraya getir de dikelim bari ya.
Ben sana o kadar çok yeme demedim mi?
Aa,
Hı? Bir kere de benim lafımı dinle ya.
aa dedin de. Neyse şu itfaiye çağır da itfaiyeciler benim içtiğim bu suyu geri çeksinler ya. Benden çıkan su Ankara'ya denizi getirir vallahi. Ay karnım. Aa, abi çok fazla yemek yedim ya. <laughs>